Bir HDI motora sahip araç. 1.6 dizel 115 beygir HDI motor zaten bizim kendi motorumuz. Peugeot Citroen ortak bir kuruluş.
Evet, evet. Evet.
PSA grubunun kendi motoru. Bu motoru aynı zamanda benden Ford, Volvo, Toyota, Mazda, Opel
Mazda.
Evet.
satın alıyor. Bu motor bize ait olan bir motor.
Hı.
Şanzıman olarak ETG şanzıman dediğimiz bir şanzıman kullanıyoruz. Bu araç yarı otomatik bir şanzıman. Aslında prensip olarak teknik açıdan düz vites bir şanzıman bu araç.
Hı.
Bu şanzımanın en büyük artısı yakıt tüketimini arttırmaz, performans düşürmez. Herhangi bir arıza ve satın alım esnasında ekonomik bir şanzımandır ve hafif bir şanzımandır. Yani nasıl söyleyeyim? Normalde tam otomatik şanzıman 80-90 kiloyken bu aracın üzerindeki şanzıman 15-20 kiloluk bir ağırlığı var ki bir tane adam eksik taşıyoruz gibi düşünün.
Evet.
70 kiloluk bir adamı eksik taşıdığınızı düşünün. Önemli bir nokta.
Performansı da köreltmiyor sanırım. Tork beygir olarak.
Aynen öyle. Tam otomatik şanzımana göre farklılığı ise şöyle söyleyeyim. Vites geçişleri bir parça daha hissiyatlıdır. Ama onu az sonra zaten kullandığınız zaman siz kendiniz de daha rahatlıkla göreceksiniz. Bunun haricinde ağırlık merkezi ortada olan ve çok dengeli bir otomobil. Citroen'in bu 12-13 yıllık Dünya Rally Şampiyonası'ndaki başarısı ister istemez Ar-Ge'si binek otomobillere de aktarılıyor. Yani bu araç yüksek bir otomobil olmasına rağmen viraj dengesi ve viraj kabiliyeti anlamında müthiş derecede bir viraj kabiliyeti, viraj dengesi var araçta. Gerçekten hani hiç yüksek bir otomobil gibi değil. Eğer şey yapmazsanız, tedirgin olmam derseniz bir parça size viraj kabiliyetini gösterebilirim. Bilmiyorum, tedirgin olur musunuz?
Tamam. Yok yok. Evet.
Yok değil mi sıkıntı?
Ben de kalp ilacını aldım canım.
Yok.
Yani ESP'den hariç olarak.
ESP'den hariç olarak ESP'yi sokmayalım. O tedirgin olursunuz ESP'yi sokarsak. Ya aşağı yukarı burası baktığınızda 270 derecelik viraj ve bu araç yüksek bir otomobil. Hani bu araç viraj kabiliyeti anlamında bu aracı çok kolay kolay virajdan çıkaramazsınız.
Evet, çok güzel.
Daha henüz ESP devreye girmedi. Daha bunun biraz daha ötesi var ama hani orası tedirgin ediyor müşteriyi. <laughs> Bunun biraz ötesi tedirgin edebiliyor müşteriyi.
Evet.
Ben şimdi yer değiştireceğim sizinle.
Hadi bakalım Gökhan, hayırlı olsun. <laughs>
Çok kolay.
Alacağı arabalar çok para. Ama değiyor benzin.
Ya hayır, o konuda hemfikir.
İşte büyük arabaya alışmadığımızda
<laughs> Oturması rahat değil mi?
Kemerini tak.
Nasıl viraj kabiliyeti güzel değil mi?
Gayet güzel. Gayet güzel gerçekten.
Aa, evet, şuradan alacaksın.
Kilosu azaltılmış ya. Biraz yükseltecek.
Frene basaraktan onu şey yap.
Evet, otomatik araç kullanıyor muyuz?
Şu olay da çok güzel.
Kullandı.
Kullanmadım da bir iki defa denedik.
Okey, şöyle bir şey yapacağız o zaman.
Deneme.
Sizden ricam sol ayağınızı geri alın.
En geride dursun. Onunla hiçbir şekilde frene basmayacağız. Çok tehlikeli bir şeydir çünkü onunla frene basmak.
Biliyorum biliyorum. Onu da denedim, evet.
Hı hı. Bir tane aşağıya alalım vites kolunu. Gaza bastığınızda araç devam edecek.
Şu anda start stop devreye girdi.
Devreye girdi. Gaza basın, el freni kendi otomatik indirdi.
Bak el freni derdi de yok. Kendi otomatik işi yapıyor.
Evet.
Eliniz kalsın, direksiyonda kalsın.
Hı hı, tamam.
Rahatta dursun. Sağdan araba geliyor. Neyse yavaşlatalım.
Sürüş alanı ne taraf acaba?
Şimdi iki tane güzergah var. Otobandan da dönebiliriz ya da şöyle hafif bir Manisa rampasına çıkar oradan da dönebiliriz. İkisi de az trafikli, daha rahat test.
Bunun yerden yüksekliği nasıl acaba? Yani bu engebeli yerlerde nasıl?
Bu otomobil MPV sınıfı. Yerden yüksek bir otomobil. Fakat bu otomobil bir SUV değil sonuçta, hani Jeep değil.
Evet.
Ama hani açık konuşayım, Qashqai da bir Jeep değil. Yani şöyle Qashqai ile mesela kıyaslarsanız Qashqai'ın kartel muhafaza yüksekliği 32 santimdir. Bu aracın da 28 santim. 4 santim daha alçak Qashqai'a göre. Çünkü kartel muhafaza yüksekliğine bakarlar şeyde. Görüş açıları nasıl arkada? Süper değil mi?
Muazzam, evet.
Aynen.
Kamyon gibi sola çıkalım. Ondan sonra yol müsaade ettiği sürece en sola kadar geçebiliriz.
Yani otobandan gidersek daha iyi olabilir.
Otoban mı istiyorsunuz?
Ha,
Düz devam edelim o zaman. Düz devam edelim.
benim her zaman alışık olduğum. Ben Gaziantep'te oturuyorum da oradan otobandan gidip geliyorum.
Hmm.
Tabii insan otomatik vitese biraz alışması lazım. Büyük rahatlık.
Aa, müthiş rahat. Yani bir daha düze geçmezsiniz ve bu zamana kadar niye düz vites araba kullandım diye
Tekrar geriye dönmek. Evet.
Aynen.
kızma şansınız yüksek.
Ben de şu an robotize şanzımanı kullanıyorum. Zor yani <laughs> bir daha geçmem. Ya bir de bir şey soracağım.
Soldan devam edelim.
Açı biraz şey de dar da aynadaki. Onu
Ayar soldan, o taraftan ama önce sol aynayı seçmeniz gerekiyor.
seçtim şu an.
Şu virajı bir al, ondan sonra şey yap Gökhan.
Gerçi biraz oval değil gibi sanki. Ya da hafif bir ovallik var manyakta.
Ya bir de bir şey soracağım. Şimdi IS'nin bu otomatik şanzımanları eklenmeye başladı.
Tabii buyurun.
Buna da gelecek mi?
Tam otomatik dizel otomatik.
Evet.
Evet, yakın 2-3 ay içinde beklentimiz var ama fiyat farkı oluşmasını bekliyoruz.
Peki bu ETG'yi tamamen kaldıracaklar mı robotize?
Hayır, ETG devam edecek.
Ay, o iyiymiş.
ETG de devam edecek. Tam otomatik de satılacak ama aralarında bizim duyduğumuz yaklaşık 10 bin liraya yakın bir fiyat farkı oluşacak.
Anladım. 10 bin lira.
Evet, çok fazla oyuncak olduğu için insan biraz ne yapacak konusunda şaşırıyor.
Çok kısa alışkanlık yani şöyle düşünün,
Evet. Kullanmamız kısa.
ilk şeyi aldığınız zaman akıllı telefon aldığınız zaman gibi düşünün yani.
Evet, evet, evet. Aynen, değil mi?
Çok kısa zamanda alışılıyor yani.
Ben
Yüze çıktın, hissediyor musun yüze çıktığını?
yani biraz şey var ama biraz yolu biraz hissediyorum. Yani tamamen yoldan Şey değilim. İzole değilim yani. Yolu hissedebiliyorum.
Ya aslında biraz hissetmek de iyi yani.
Sanki evet.
Yol kaygan mı nedir ne değildir.
Aynen. Normalde benim kullandığım arabada ESP falan yok. Ben direksiyondan arabanın kaymaya başlayacağını ya da tutunamadığını hissedebiliyorum.
Sağa girelim buradan, Nilüfer'den döner gireriz. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. İster istemez bir ekstra dinliyorsunuz şu anda otomobilde. Yani çünkü test sürüşü yaptığınız için buradan girelim.
Evet.
Ekstra dinlediğiniz için de normalde duymadığınız birçok şeyi de duyma olasılığınız yüksek.
Peki vites değiştirmelerde gazdan ayağımızı biraz çekmek gerekiyor mu?
Çekmek faydalı olur ama ayağınız alıştığı zaman zaten otomatik alışacaksınız ona.
He, değil mi?
Yani şu ana kadar vites değişiminde bir aksilik yaşadınız mı? Yani başladığımızdan beri.
Yok, ben şu anda hayır, oldukça evet.
Fark etmediniz bile.
Yani geçişleri hissettim ama rahatsız edici.
Yani bu tip yarı otomatik şanzımanlar içinde baktığınızda en hızlı şanzıman bu şanzıman, ETG şanzıman.
Sorunsuz da diyebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Bu Blue Blue HDI değil değil mi motor?
Soldan devam.
Yani onun farkı nedir? Onu da bilmiyorum gerçi de.
Blue HDI.
HDI diye bir şey var ya Peugeot'da hani aynı.
O 120 beygirlik olan yeni motor.
Ha,
Blue HDI işte tam otomatik şanzımanlarla beraber gelecek olan motorun ismi.
he,
Prensip anlamında bir fark yok. Sadece ismi farklı. Bu eHDI.
öyle mi?
O Blue HDI. Hani teknik anlamda bir fark yok. Sadece o motor bu araca göre 5 beygir daha güçlü.
Hı.
Yoksa motor birebir aynı.
Ama kavrama açısından aynı.
Kavrama onda tam otomatik.
He.
Şey. Ama motorla şeyin alakası yoktur.
Ya şey gibi düşün.
Kavramanın yok.
Tam otomatik biraz performanstan köreltiyor. O yüzden birazcık beygir arttırmışlar gibi. Gerçi o otomatik bayağı iyi bir otomatik. Çift kavrama gibi bir şeymiş. Ama
Çift kavrama da değil. Direkt B bağlı.
yok yani tepkileri çift kavramaya yakın diyorlar.
Direkt turbo. Hı hı.
Yani normalde tam otomatikler öyle değildir ya.
Evet.
Yavaş olur, ağır olur, şey olur.
Buraya hiçbir şekilde eşya konmuyor değil mi? Şeye, ekrana zarar vermemek açısından.
Mesin diye tabii ki.
Evet. Çünkü sonuçta bunlar. Peki bunların bakım maliyetleri nasıl? Yani evet.
15.000 kilometrede bir bakıma geliyorsunuz. Ortalama 15.000 kilometre bakım maliyetlerimiz 450-500 lira civarında. Trigger kayışı bu otomobilde var.
Var. Ha,
Var. Ağır bakım dediğimiz bakım 185 şey 165.000 kilometrede
evet.
Bak bu iyi.
yapılıyor.
Renault'da 60 binde bir
Bakım
60 bin
yaparsın.
165.000'de değişiyor.
165 binde değişiyor.
Evet.
Yani kaçıncı bakım oluyor?
3 hemen hemen.
He?
Hemen hemen 3 bakımlı.
3 bakım
Yok, 13 10, 12.
3 bakım
165 bin diyor abi.
12. bakım.
165 bin.
12. bakım.
60 binde değişmiyor mu?
11. bakım.
değil. Renault'un 60 binde diyorum.
İşte Renault'un 60 binde, evet.
Bunun 160 bin.
165 binde bir kayış değişiyor ama ne kadar o nasıl bir masraf?
1000 1200 lira civarında olacak.
Çünkü bu ya masrafları
Ya olsun 3 tane değişimden yırtıyorsun Gökhan. Renault'da 60 binde bir değiştiriyor adamlar.
evet. Yani bu Piyasada tek tük görüyorum bu aracı da.
Valla fazla ben bir şey söyleyeyim, fazla tek tük değil.
Ama genişlik konusunda
MPV sınıfının en fazla satan ikinci otomobilin içindeyiz.
öyle mi?
Aynen, aynen.
Bilginiz olsun.
Türkiye içinde.
Tabii tabii, Türkiye pazarı için.
Aslında bu C-Max'ten de daha çok tutulan bir şey.
Daha çok satılan.
C-Max evet daha az biliyor.
MPV sınıfında en çok satılan iki numaralı otomobilin içindeyiz. Bir numara da şey, Dacia'nın şeyi
Şu an
Ha, Logi.
Dakar
start stop
Logi.
devreye girdi.
devreye girdi.
Logi. Logi o da hani taksiler falan çok fazla satın aldığı için
Evet. Evet.
Pazarlama arabası o ya.
bir de ucuz araç tabii.
Logi dedin sen, onlar araç olarak görmek biraz şey.
Ben şöyle şey yaptım siz.
Ha, onu tutamadım ben.
Tamam.
Biraz bunu öne çekmem lazım.
Şurada, şurada.
Ya bir türlü alışamadım.
Biraz daha, biraz daha.
Neyse şey oldu. El freni devreye girmiyor, geri kaçırmıyor değil mi?
Yani yok tabii, bağlı hill
Yokuş kalkış desteği.
Yok öyle bir şey yok.
Şu an hafif bir eğim vardı da.
holder var araç. Yok yok, hill holder var araç.
Ya o bildiğim kadarıyla çok hafif eğimlerde hill holder belki devreye girmiyor. Onun bir sınırı var.
Araba çok rahat. Tek alışmakla ilgili bir şey. Alan, görüş alanı çok geniş olunca insanda böyle bir uçuyor hissi veriyor yani.
Kavrayamıyor ilk başta değil mi?
Nasıl helikopterde hani pilotun olduğu yerde böyle bir müthiş bir görüş açısı var.
Tedirgin oluyor böyle.
Yeterli mi?
Yeter. Hani alışmamışım ya ben, Clio var bende.
Anladım.
Biz nasıl abi?
<laughs> Böyle gidiyor.
Siz ne işle meşgulsünüz?
Biz kamu personeliyiz. Üçümüz de Ege Üniversitesi'nde.
Nerede?
Tıp fakültesinde.
Ege.
Evet. Ama evet, sol ayak biraz şey hissettiriyor kendini.
Ya arkadaş Qashqai, C-Max falan ben dedim buna gel.
Ama solla fren. Ben sol ileri yumuşatmak için arada bir normal düz viteste solla frene hani de, evet öyle bir kendimi biraz hazırladım.
Alışkanlığım var, anladım.
Kardeşimde otomatik Corolla var. Ama bu gaza dokunmadan çalıştı.
Klima çünkü şey
Hı, anladım, anladım.
Evet, klima varsa evet.
Tamam, doğru.
içerisi şey olmaya, sıcak olmaya başladığını hissettiği anda klimayı otomatik olarak devreye soksun diye şeyi çalıştırdı.
Anladım. Evet.
Kendi çalıştı yani.
Direksiyon biraz küçük ama hoş.
Direksiyon küçük olması iyi.
Ya şurası yani bir şey düştü şu tarafa kaçtı diyelim.
Altı kesik.
Ben onu nasıl alacağım bilemiyorum.
Artık ona özür alacak abi. Sen <laughs> oturacaksın.
Hayır, tek başıma yolculuk yaptım işte, tek başıma.
Ya
Çekeceksin, çekeceksin sağa alacaksın.
ya
Sola ama bu araç şey yok.
Soldan, soldan.
ayrıca Gökhan oralara bir şey koymaya ihtiyaç duymayacaksın. Arabada bir sürü göz var zaten.
Göz var, evet.
Evet, biraz göz çünkü şurası benim bir de hep elimin altı burası ya kullandım.
Burayı kullanacaksın.
Evet.
Burayı açık bırakıp burayı kullanabilirsin.
Evet, artık sürekli oraya.
Senin dizinin önünde de bir tane var değil mi? Dizinin önünde bir
Evet.
Aha.
şey cep var değil mi?
Ben
Böyle.
Çekmeceler var.
otobandan mı devam ediyorum?
Yok, dümdüz devam edelim. Çekmeceler var şey koltuk altlarında.
Evet. Evet, biraz şeye gaza tepkisi iyi yani. Burada da. Bir de torku nedir acaba?
290 Nm.
Tork da iyi yani. Uzun yol çok zevkli olur. Sen Ankara'ya gidip geliyorsun ya.
Ama arabanın ağırlığını hissediyorsun. Hani
Nasıl ağırlığını?
şey olarak.
O biraz robotize ile ilgili.
Turbo kaçta devreye giriyor acaba?
Turbo 1350 1300 1350 Itibaren maksimum torku vermeye başlıyor araç.
Öyle mi?
Ha, o birazcık da robotizenin de etkisi Gökhan.
Yok, ağırlığı derken onu kastetmedi. Araba ağır yani oturaklı bir
Evet. Evet, ağır.
Ha, anladım.
araba anlamında kastetti. Ben doğru anladım değil mi?
Anladım.
Evet, evet.
Doğru. <laughs>
Yani sağa sola kaçmıyor. Mesela benim arabada giderken bir rüzgar esiyor. Böyle bir sendeliyoruz.
Soldan. Şuradan mı? Bu mu? Yok.
Ama ben
Bu muydu?
Buydu galiba.
buydu da.
Buydu da neyse hastaneden geçeceğiz artık.
Bir diğerinden şundan çıkabileceğiz mi?
Yok, buradan çıkış yok.
Yok yok, ben şey
O kapandı artık. Ben de böyle bir iki defa şey olmuştum.
ha, geri döneyim sağdan isterseniz. Olur mu?
Olur mu?
Çünkü düz de devam edebiliriz de ama engebeli böyle bozuk alanda da aslında ben istiyordum.
Trafiğe, hani düz devam edersek trafiğe gireriz çok kötü. Okey, tamam. Buradan gidelim, fark etmez. Tamam. Şeyden gidelim.
Tamam.
Lojmandan dönebiliriz isterseniz.
Tamam. Yani
Kibrek yani.
lojman neresi?
Burası ama işte kimse var.
Bence öyle yapacağına gene buradan devam et be Gökhan.
Nereden?
Şeyden.
Buradan gireyim ya.
Sen bilirsin.
Buradan hem içerisi çünkü şey ya.
Gir abi.
Engebeli ya. Testler. Buradaki arka çıkışı biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Biliyor musun sen?
Hayır.
Düz sağ sol.
Soldan da galiba. Gökhan. Sağdan bayağı gidiyor.
Burası bizim lojman var ya.
Hı hı.
Ama en azından şu kaldırımı hissetmek istiyordum. İyi oldu.
Buradan direkt şeye çıkacaksın Gökhan, sen
Parke taşları değil mi?
Parke taşı.
bizim evin o şeye, rektörün oraya çıkacaksın.
Evet orada. Evet.
Rektörün evi hangisi?
Oradan nasıl şey yapacaksın?
Oradan böyle dönüp yine otobana.
Daha çok uzatacaksın bence. Bak hı hı.
Öyle mi? Ne yapayım o zaman? Trafikten mi
Çıkalım buradan. Çıkalım buradan. Şeyde MTA'dan döner gireriz.
Yani senin dediğin ileriden dördün sanayi oradan tekrar geri döneceğim diyorsan.
Evet.
Ha.
MTA'dan döneriz. Problem değil ya. Yukarıdan. Hem rampayı da görmüş olursunuz, rampa performansı. Olmaz mı? Sağdan devam edelim.
Ha, anladım. İkinci etapa geçtik yani.
Bu arada rektörün arabası gidiyor galiba. Yol değilmiş.
Yokuş kalkış bakalım. Sinyal veriyor ama
Ben alayım, alayım.
Dümdüz devam edelim.
abi bizim okuldaki 34 lira İstanbul'dan geldi.
O da iyi. Onu da düşürmüşler.
Ben de okurken buradan otostop çekiyordum.
Ha, anladım.
Gökhan dün senin evin önünden geçtik. Şeydeki, yukarıdaki ha.
Yukarıdaki ev kadar. Valla.
Orada bir tanıdık vardı, oraya gittik akşam.
Ha,
Ne güzel olmuş oralar biliyor musun?
Evet ya.
Harika olmuş ya.
Bak öndeki yeni Opel Corsa.
Hmm. Şeye benzemiş.
Kasa eski kasa.
Yok abi, genişlik açısından bundan daha geniş bir aile aracı ben görmedim şimdiye kadar.
Ben onu dedim demin.
Alper. Evet.
Anıl abi.
Çok işte oraya nasıl uzanacağım düşünsene. Normal hani üç oda bir salon evin üçüncü çocuk odası gibi içerisi.
Nuray ne yapıyorsun? Valla bizdeyiz.
Ya işte Ferah bak dün Kaşkay'da oturdum.
Nuray ben biraz gecikeceğim ya. Şu anda şeydeyim, Bornova'dayım.
Omzum koltuğun ortasına denk gelmişti.
Tamam.
Bunda öyle bir şey yok.
Aha, onu söyleyeyim dedim sana.
Buradan döneyim mi? Nasıl yapıyorum?
Tamam.
Düz devam edin, MTA'dan dönelim yani.
Tamam.
Çünkü orası çok trafik oluyor da uzun sürer oradan geçmemiz.
Anladım. Anladım. Doğru. Öbür yola geçemiyoruz.
Nuray'a diyorum biraz gecikeceğim diyor. Tamam diyor, <laughs> o da dışarıda.
O da dışarıda değil mi?
<laughs> Abi yaz modunda insanlar ne diyeyim.
Ama Nuray senin gittiğini biliyordu.
Biliyor.
Vitesleri görebiliyor muyuz?
Tabii A4 yazıyor aşağıda.
Aha, gördüm.
Bak kulakçıklar var. Onunla istiyorsan hani hızlanma için kulakçı eksi sol bas.
Aslında evet, eksiye doğru. Peki ekside mi kal? Ha, solda kulakçık.
Ha, basarsan
Anladım.
3'e çektiniz.
vitesi arttırır, hızlanırsın.
Çekin mesela bir tane eksi mandalını.
Bas, bastır.
3.
Ha,
Tamam. O kendi
Anladım.
bunun gibi.
otomatik devam ediyor. Ellemenize gerek yok.
Anladım. Artı yapmama gerek yok. Devir 3400'de şu anda.
3500'de.
Ama A3'te tabii geç geç, evet şu anda.
Ya yokuşta var ya, yokuşu da baz alaraktan şey yapıyor.
Siz müdahale ettiğiniz için geç attı bu sefer.
Ama biliyorum. Onu bir bekledi benim herhalde müdahale etmemi
Ama bak
Aha.
bekledi ve 5'e.
şey güzel bak. Kimi markalar sadece manuelde şey yapıyor.
Ama bak kardeşimin Toyota var ya, bu kadar hızlı geçmiyor. O bir sendeletiyordu.
Öyle. Toyota'nın robotizesi biraz kötü oluyor Gökhan'cığım.
Benim döneceğim yere ben ne zamandır bu yoldan gelmedim.
Onu
Valla 4 kişiyiz, klima açık.
Evet.
Rampayı 60'la başladık. 90 hiç zorlanmadan çıktık.
Tabii ben nasıl o kadar hızlandı anlamadım. Ama tabii yakıt da biraz 8, gerçi 10 doğru 8'e düştü ama.
Gökhan Gökhan zaten 7 küsürle girdik biz buraya. Şehir içi olduğundan normal.
Yok şu hani 10 kilometrenin ortalaması bu da hani bunu çok
Evet.
He, anladım.
fazla baz almayın yani. Bu çok sağlıklı bilgi vermez. 1300 kilometre.
Şey,
Yani 6.5'da sıfırladığında 1000 kilometrenin ortalaması. Ki test arabası bu.
şeyi nedir?
Sağdan gidiyoruz.
Benzin deposu kaç litre acaba?
55 litre.
60 mıydı?
Şeyle yedek depoyla beraber 60 litreye çıkıyor. Yani 1300-1400 kilometre menzile ulaşıyor şehirler.
Bir de bunun bir önceki kasaya göre biraz hafif ya.
Evet.
Onu nereden kaynaklanıyor yani o?
140 kilo muydu?
EMG 6 platformu dediğimiz platform biraz daha alüminyum, titanyum karışımlar.
Evet.
Biraz daha motor bloğunda oynamalar.
He, anladım. Evet, şey eksiltme yok yani.
Yok, eksiltme yok. Soldan döneceğiz. Eksiltme yok. Tamamen teknoloji ve aracın şeyinde, şasisinde kullanılan malzemeyle alakalı hafifletme. Soldan devam.
Dikkat et sağdan bu adam var ya.
Serbest şu anda. Sağ serbest, sola bakın. Aynadan biz alışkın olduğumuz için buradan dönelim.
Bir bayan bunu biraz korkutucu gelir mi acaba Alper?
Daha rahat kullanıyor bayanlar bu otomobili.
Ya bayanlar merak etme daha çok seviyor. Bizim Sevda'ya baksan Nissan Navara gibi bir şey alacak çıkacak yani.
Ama Burcu'nun bahsettiği o sesi ben henüz hissetmedim.
Ya bilmiyorum, Burcu'nun kullanımıyla ilgili bir şey Gökhan. Artı önceki sahibi nasıl kullandı bilmiyorum. O 12.000 kilometrede aldı. Bir de bu araba birazcık daha şey, Burcu'nun mesela hani sen yumuşak plastik diyorsun ya. O araba birazcık daha sert plastiktir. Bu birazcık daha yumuşak plastik.
Ha, anladım. Hani yalıtımdan kaynaklı.
Bir de açıkçası Burcu arabayı hor kullanır. Ben hani bir iki defa gördüm, hor kullanır. Yani erkeklere bile laf atıyor. Yani laf atıyor dediğim, nasıl kullanıyorsun arabayı, bassana gaza bilmem ne falan.
Biraz evet, evet. Bayağı. Ama motor kendini A4'te hala tutuyor. Yokuş aşağı ama salmıyor kendini.
Ya aynen işte motor freni mi diyeyim artık, onun gibi.
Evet, onu neydi? Evet, kontrollü motor freni diyorlar.
Ha ben mesela evden aşağı inerken az yaksın diye hiç gaza dokunmadan sürekli vitesi arttırırım. Devir 2000'de kalıyor. Mesela şu an artıya bas. Bas artıya.
İşte biraz atacak yani o yüzden bak.
Bir şey yap, artıya bir bas. Bas. Bak,
Rahatlatıyor.
rahatlatıyor.
Beygir düşün.
Öndeki
Ama daha eksik olması daha iyi. Hani çıktığım viteste in diyorlar ya.
ya ben böyle uygulamıyorum açıkçası. Hem kafan şişmiyor hem yakıt tüketimi gerçi çok da fark etmiyor.
Soldan devam Soldan devam.
Ben Ege Kent'ten aşağı bir salınıyorum. En aşağıda tüketim 2.0 yazıyor mesela. Ne yapıyorum? Hiç gaza basmıyorum. Bak yüzle gidiyorsun şu an mesela.
Hiç hissetmiyorum. Tam bir uzun yol arabası, aile arabası.
Evet tabii.
İşte kısa mesafeler.
Ya bak şurası da bak ne kadar geniş abi şöyle yani.
Ama onda da bir sıkıntı olacak.
Bak
Sağa sola mı açıyor? Ha.
çocuk için ha bak sabitleme de var.
Şey nasıl cam tavan olayı biraz.
Harika harika.
Anla abi.
Nasıl Gökhan?
Cam tavan nasıl, ferah değil mi arkası?
Ya mükemmel ya. Daha önce C-Max'e falan bindik bu tür arabalara yani benzerdi ama
Eski C-Max'ler biraz daha geniş de şimdi yeni C-Max'ler dizim sürekli
tat vermiyor evet.
<laughs> Evet evet, o çok kötü ya.
buraya çarpıyor. Yani öyle nasıl yapmış adamların yani ayağımı böyle gaza basmak için iyice sağa çekmem gerekiyor.
Ford'un yeni şeyi Focus'ta da öyle. Bak onu Opel'de yaptı. Opel Astra'nın üçüncü kasası rahattı. Şu anki kasası birazcık daha böyle sarıyor gibi.
Peki burada sürüş modu var mı? Ekonomik, sport falan.
Yok. Onu tamamen şanzıman sizin gaza basış ivmenize göre otomatik olarak kendisi algılayarak şey yapıyor.
Evet. He, anladım.
Şanzıman sürekli sizin sürüşünüzü takip ediyor. Fark etmişsinizdir zaten.
Evet, onu ben hissettim mesela.
Nerede ne yaptığınızı fark ediyor.
Yokuşta özellikle.
O ona göre karar veriyor ne yapacağını.
Öyle bir standartı yok yani.
Yok.
Yani evet, size göre.
İlla şurada vites açacağım vesaire.
Evet.
O tamamen sizin gaza basış ivmenize göre değişiklik gösteriyor.
Çok sert basarsan gaza mesela bir iki belki iki vites düşürebilir.
Atabiliyor. Evet.
Tabii. Kalkışlar hep birde mi oluyor?
Bir de oluyor, evet.
Bak gördün mü, tüketim 6.6'lara düştü.
Ben de bir de. Evet, çünkü orada biraz şey yaptım.
Düşüyor işte böyle.
Evet.
Bir de motor ısınıyor. Isınınca daha verimli yakmaya başlıyor.
Tabii daha az yakıyor.
Şehir içinde pek şey yapamıyorsun öyle işte.
Ama ben konfor olarak bir direksiyon çok hafif geldi bana.
Şu sağdan mı iniyoruz?
Yok, dümdüz devam ediyoruz.
Dümdüz mü?
Doğru, burası Karşıyaka'ya.
İyi arkadaşlar.
Görüş alanı çok iyi yani gerçekten. Yani bunu şehirler arası bir otobüste yolcuymuşum gibi her yeri göre göre izleye izleye gidebiliyorsun.
İşte Ankara'ya giderken çok güzel olur o.
Evet.
Çocuklar için.
Bak şeyleri öldürmemişler. Artık da şurada ikinci cam olayı kolonların orada yani şey.
Evet, evet, evet. O çok alanı genişletmiş.
Yani ölü nokta kör nokta pek bırakmamış.
Muhtemelen o kırmızı kartal çıkacak. Aynı şekilde biz de çıkacağız. Sağ.
Bak şu an koltuklar yatık pozisyonda. Gerçi benimki dikmiş. Benimki yatık dik.
Arkanın şeyi nasıl, rahatlığı?
Valla mükemmel.
İyi, gayet güzel. Diz mesafesi ferah. Sen Anıl abi <laughs> göreceksin.
<laughs> Bağdaş kura kura oturuyor.
Allah.
Bizim evin salonu gibi.
Sol tarafta çukurlar var. Bir girin onlara.
İşte onları evet ben bir denemek istiyorum. Yani böyle engebeli, hatta toprak yol ya da çakıllı.
Yine çok bak sert şey yapmıyor. Yine böyle absorte ediyor. Güzel absorte ediyor. Kimisi trak trak diye böyle şey yapar.
Şu anda stop halinde değil mi?
Lastik ne kullanılıyor?
Hı hı. Michelin.
İşte.
Yani frenden ayağını çekince çalışıyor.
Çalışıyor.
Evet, gaza basınca.
Bakın soldaki çukurlara girin.
Bastım Anıl abi.
İyi iyi bak.
Beşik gibi.
Böyle çok keskin sert lak diye bir şey yok.
Yani bir crossover'daki o sert amortisman mı diyorlar? Hani böyle amortisörleri, evet.
Amortisör, ha, onlar yok. Ya
Biraz daha yumuşak.
<laughs> Malzeme olduğu nereden belli?
viraj kabili.
Amortisman diye.
Amortisman diyorlar. Evet. <laughs> Evet, muhasebeci oldu. Evet. 6.4'e düştü.
Düşer düşer.
Yani bunu ben otobanda 5 civarı, 5.5.
Yaparsın. 5-5,5 yaparsın.
Cimri yakıt kullanma şeyleri. Tabii bu fiyat bu arabaya çok iyi yani. Ben onu söyleyeyim.
Bakalım final fiyatını görmediniz daha.
Öyle mi?
Bir takım avantajlı fiyatlarım var Mayıs sonuna kadar geçerli. Bir grup arabam var avantajlı fiyatlarla. Bir onlara bakmanızı tavsiye ederim.
Onun bir listesi var mı sizde acaba ya da
Çıkaracağım şimdi.
Yavaşlayalım biraz. Frene basalım. Frene basalım. Hemen sağa girebiliriz. Sağ serbest. Girebilirsiniz. Yavaş.
Ha, buradan mı giriyoruz? Çok özür dilerim.
Tamam, devam edin. Oradan da girebilirsiniz.
Ben hep oradan girmeye alışmışım ya, hiç
Evet,
Hiç önemli değil.
buraya.
biz oradan alıştık açıkçası.
Buradan da girebilirsiniz. Adamlar görmüyor olabilir sizi. Tam sağlı.
Dönüş açıları nasıl?
Buraya mı koyayım? İki araba.
Orada yer var.
Ha, oraya girebilir diyoruz. Tabii geri görüş kamerası.
Otomatik şey var ya.
Otomatik
Otomatik var mı?
Bu araçta yok.
park var ama insan ona da güvenebilir mi?
Güveniliyor, güveniliyor.
Yok, çok güzel yapıyor Gökhan.
Doğru değil mi? Şu anda.
En ustayım diyen 3 hamlede yapan şey araba 2 hamlede yapıyor.
Hı. Şimdi kamera biraz alışkanlık isteyen bir şeydir.
Tamam, şimdi anladım. Evet. Evet, evet. Evet, aynalarda evet.
Siz normal
Aynalara da baksın.
Normal parkınızı yapın. Kamera alışkanlık isteyen bir şeydir.
Özellikle. Tabii önü şey ya, ben önünü göremiyorum ki.
Çok kısa önü. Tam sağa, tam sol yapın.
Burcu da önü sırtmış değil mi?
Tam sol yapın.
Ya o meleke zaten belirli bir zamandan sonra oturuyor yerine ya.
Biraz daha gidin.
Hiç ötme falan olmadı.
Daha yaklaşmadık ondan. Tamam, yeterli.
Ama aynı. Tamam. Ha, freni bırak.
Yeterli. Start'a basın, stop etsin araç.
Freni Fren de şişmiyor.
Evet, de çift yapalım.